Bugün Eren'le beraber Roblox oynuyoruz. Şu anda birisi bizim dükkanımızı çalmaya çalışıyor. Eren'in dükkanından iPhone 14'ü çaldı.
Benim 3 tane şeyim kaldı.
Az önce şu anda biz onu tokatlıyorduk.
Arkadaşlar kaç saniye, saniyede kaç lira veriyor söylüyorum.
Ya kovalıyor şu anda. Eren benim yanıma gelebilir misin? 2 saniye kalmış da açılmasına.
Benim açıldı ve kapattım.
Eren açılmasına 2 saniye kalmışsa kızın. Kapattı bile. Gelsen mi diyorum yanıma?
Neredesin ki? He.
Ya kapattı kapattı.
Ben senin orada sandım.
Ya kız kapattı kız.
Ben senin benzin sandım.
Hayır bak senin yanındaki dükkan var ya. Onu tokatla, ben iPhone 14'ü alacağım.
Ben onu tokatladım.
Benim dükkanıma koyacağım.
Şu anda
Sen de oradan alacaksın.
ya da ben hep tokatlıyorum.
Sen tokatla tokatla. Ben şu iPhone 14'ünü çalayım bari diyorum.
Kaç saniye var? Kaç saniye var?
Şey, iPhone'a bronzu çalıyor.
Beni tokatladı.
Eren birisi benim şeyimi çaldı ya.
Zaten geliyor.
Eren. Eren tokatla.
Gidiyor ki Karapazar'ın orada.
Eren benim dükkana gidiyor.
Hayır. Beyzanur olan mı? Beyzanur gitmiyor.
Hadi hadi aç.
Gel lan.
Çaldım. Ya Nara şey yaptı. Eren Nara vuruyor.
Çalma.
Eren ben kendi dükkanıma gidiyorum.
Hayır.
Ya birisi iPhone 14'ümü çaldı. Ya sikeceğim iPhone 14'ümü çaldı amına koyayım ya.
Hayır tokat. Birisi benim iPhone 8 çalmaya çalışıyordu.
Eren benim iPhone 14'ümü çalanı gördüm. Eren benim iPhone 14'ümü çalanı gördüm. Eren CCG'nin oraya gel. Benim iPhone 14'ümü çaldı lütfen.
Oradayım zaten. Hani iPhone 14?
Bak iPhone 14'üm sonda.
Oo. Kaç saniye var? 32 saniye var.
Sen de git lan. Sen de git lan. Sen de git lan. Urr. Arkadaşlar kusura bakmayın küfrettiğim için.
Ya sen git. Ben onu tokatlıyorum.
Aslında hiç küfür etmem de arkadaşlar.
Aynen. Dışarıda her şeyi yapıyor.
Dışarıda küfür ederim de videolarda küfür etmem arkadaşlar. Kusura bakmayın sinirlendim.
Onların yüzünden arkadaşlar.
Evet.
Onlar olmasaydı olmazdı.
Eren hemen benim yanıma gel.
Ama
Gir tokatla.
giremedim.
Girmedim, hemen kapattı.
Sen git buradan Eren, zıplayarak gireceksin.
Aa, benim üstüm açık. Bir şey çalmadan ben kapatayım.
Eren, sen benim üstüme bak, kaç saniye kalmış.
Benim açılmış ha.
Benim üstüme kaç saniye kalmış ona bak.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Eren bu yerden kalkmıyor.
Açılmış bile.
Eren bu yerden kalkmıyor.
Senin açılmış bile.
Tam koru.
Üstün. Koruyorum.
Eren bu çıktı oyundan be.
Yazan gel kapa şu. Oo, bayağı iyi tablet vardı, parlıyordu.
Eren çocuk oyundan çıktı.
Yazan gel üstünü kapa. Bak gideceğim ben bir şey çalarım bak. iPhone 11'ini çalarım. Zaten 3 tane var.
Lan hiçbir şey kalmamış bende.
Burası senin değil mi? Yo.
Lan burasının başka üstü.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O benim. Yo. Sende 1, 2, 3 tane boş yer var.
Bak ben çıkamıyorum.
Kilitli.
Hayır, benim üstüm orada.
Ben senin üstünün oradayım. Koruyorum. Birisi çalmıyor bir şey.
Koru en azından.
Gel lan buraya. Hayır. Hayır. Gel lan.
Benim sayemde. Lan!
Lan kapı. Oh be.
Eren, Eren yardım et.
Geliyorum.
Eren, Eren çok özür dilerim. Ya Eren!
Boş üst.
Ya Eren!
Tokatladım. Tokatladım yazan. Üstüne git. Üstüne git yazan. Tokatladım onu. Yazan git üstüne kapa. Oh be. Tokatladım. Miau, miau, miau.
Eren benim iPhone 14'üm yok ya. iPhone 14 gelince haber versene.
Ben şu anda üstümdeyim.
Olur mu?
Hı hı.
iPhone 14 çok önemli.
Gerçekten daha da fazla.
Evet. iPhone 10 geldi ya. Ben iPhone 10.
Ne oldu lan bu?
Niye şarj etmiyor?
Tokatla. Bir şey çaldım adamdan. Yanımdakinden bir şey çaldım.
Eren lütfen.
Hayır.
Eren benim iPhone 14'ümü alabilir misin o adamdan?
Ya. Dur bir. Hangisi Beyza?
Eren senin kız bu arada ben kızdan şey çalacağım, iPhone 11. iPhone 11'ler artık gelmiyor. Ama daha çok var.
Ya ben bunu alamam. Alma.
Yap! Eren lütfen benim üstüme gel.
Lan telefonum yok. Abi.
Eren birisi benim üstümden bir şey çalıyordu.
Yazan. Al sen de. Onu kovala.
Benim iPhone 11'im var. Ama iPhone 14 çok önemli. Eren oyun mu karardı?
Bilmem. Evet galiba.
Baksana benim ekrana.
Evet. Yok kararmadı bende.
Işık full zaten. Ben kızdan iPhone 11 çaldım.
He.
Eren
Oo.
ben kızdan iPhone 11 çaldım.
Ben de dur bir bakayım.
Eren üstü açık açık.
Ben de bir şey çaldım.
Ha, oyun sonunda düzeldi be.
Ben de iPhone 11 çaldım ondan.
Ben de çalacağım.
Çal bence de.
Ben bir tane daha iPhone 11 çalıyorum.
Ben iPhone Bronze çalıyorum.
Bende o var. Bende Gold var.
Ha ben de çalıyorum.
Ya nara vurdu? Eren bu kız harbi hile ha.
Ben çaldım iPhone Bronze'u.
Eren Beyza Nur harbi hile Beyza Nur.
Evet. Ben
Eren herkesten daha hızlı koşuyor.
iPhone Bronze aldım.
Eren herkesten daha hızlı koşuyor. Arkadaşlar ben burada kapat.
Mavi